Euro Truck Simulator 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Evet, Scania Touring moduyla beraber karşınızdayım. Bugün Romanya haritasında kaldığımız yerden serimize devam edeceğiz. Bu araç gerçekten kaliteli bir mod olduğunu tekrardan sizlere söyleyeyim. Bay Hüsnü tarafından yapılmış olan bir mod. Scania galerisinden satın alabilirsiniz. Orijinal hali bu şekilde. Aracınızı modifiye edebilirsiniz. Birkaç tane modifiye etme seçeneği var. Ben şu anda girmiyorum. Hata verebilir o yüzden. Çünkü birkaç mod kullanıyorum arkadaşlar. O modlar hata verdirtebilir. Çünkü ben bu arabayı alana kadar biraz uğraştım. O yüzden saat şu anda 12'yi 10 geçiyor. Arkada görüyorsunuz. Her neyse. Şimdi Alexandria'dan çıkacağız. Daha sonrasında şu kıvrımlı virajlı yollardan Deva'ya doğru geçeceğiz, ulaşacağız. O zaman hadi bakalım şöyle yolculuğumuza başlayalım. Araç kabin içi sesi biraz fazla. Önceki trafik yok. Önceki trafiği kaldırdım. Yani önceki trafikler çok doluydu biliyorsunuz benim yollar. Onları kaldırdım. Artık trafiksiz bir şekilde gideceğiz. Fazla trafik olmadan. Çünkü biliyorsunuz ben gece video çeken bir insan değilim. Çekmesini de sevmiyorum. Bilmiyorum, rahat olamıyorum gece. Ne kadar da sessiz bir evde otursam da yani, ama olsun. Yine de ses yapmak bana göre değil abi gece. Sevmiyorum. Hem kendim rahatsız oluyorum hem de aileyi rahatsız etmek istemiyorum yani. O sıkıntı bu. Yoksa umurumda olmaz. Ama bir gün iyi bir YouTuber olursam, iyi bir yerlere gelirsem ve kendi evime geçersem işte o zaman geceler bizim olacak. Hadi bakalım. Diyelim, devam edelim. Bu arada arka plan nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, artık yapılacak bir şey kalmadı ve dekora geçeceğiz şimdi. Dekor dediğim işte birkaç bir şey daha alacağım. Onları koyacağım. Sağa sola. Bakalım güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız odayı. Hayırlısıyla bunları da sizlere teker teker göstereceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle daha iyi oldu da şuramda ne var? Kaşınıp duruyor ya. Böyle iğne gibi batıyor ya. Ah omzuma, şeye, boynuma. Anlamadım gitti. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Romanya haritasını beğenilerinizle beraber devam ettireceğiz. Romanya haritasından zaten önemli noktalarına gideceğim haritanın. Ben de bilmiyorum yani şeyden gördüğüm kadarıyla. Hani haritanın rotalısından gördüğüm kadarıyla gideceğiz. Dolaşacağız, geleceğiz. Bakalım. Evet, yollar sakin. Gördüğünüz üzere şeyi kapattım, güzel oldu. Trafiği azalttım, güzel oldu ya. Hepsini bir yaptım. 1 1 1. O yüzden rahat rahat gidebiliyoruz. Yoksa öbür türlü gitme imkanımız yok. %0. Yollar çok tıkalı. Bu arada önde bir tane kamera var. Kameramız hareket ediyor. O da gerçekten güzel.
Retarderlerimiz çalışıyor. Ha, ben seni bir geçeyim şöyle. Okey. Gelme kardeşim. Lan. Dacia'ya korna çalıyorum. Herif hala geliyor ya. Gelme ya. Şurada ileride yol yapım çalışması mı vardı acaba? Öyle bir şey olması lazım. Evet. Biz şöyle girelim. Tamam. Gördünüz mü? Kamera adamı tamponun içerisine kadar girdi. Hadi be. Yapıştır biraz hızlı git. Bu modun güncellenmesini isterim. Kaliteli bir otobüs modu. Ya nedense bir bakımdan da sevmiyorum. Çünkü direksiyon benim hiç içime sinmiyor ya. Sadece direksiyon ve o kokpit göstergeler falan hiç içime sinmiyor. Yeni Scania'nın içerisi gibi olsa içi gerçekten güzel olacak ama bu zaten araç birebir modellenmiş. Aynı model. Ama dediğim gibi o gösterge olsun, direksiyon olsun hiç içime sinmiyor yani. Bir eski gösteriyor içerisine. Hani yeni bir direksiyon olsa tamam güzel olacak. Göstergeyi de geçtim. Hadi yeni direksiyon olsun iyi olacaktı ya. Yani çok şey gösteriyor dediğim gibi. Çok eski tasarım gibi gösteriyor arabanın içerisini. Ama mod kaliteli gerçekten. 10 numara bir mod yapmış. Aksesuar da koyabiliyoruz. Zar falan asıyoruz gördüğünüz üzere. Ben buraya bir tane de bardak koydum. Bardak. Scania'nın bardağını. Şuraya Scania'nın amblemini asabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Sonra iç aydınlatma var ayrıyetten araçta. Şimdi şunu da göstereyim. Bu şekilde iç aydınlatması var. Onda uyarı ışıklarından yakıp arabanın içini aydınlatabiliyorsunuz. Şimdi şöyle. 8 vites 410 beygir arabamız. 410 beygir 2 tane mod var. 2 tane motor var içerisinde. İkisinden birisini seçebilirsiniz. Yalnız Romanya haritasında aşırı Dacia var. Aşırı, aşırı Dacia aracını kullanmışlar. Dacia'nın polis araçları, Dacia'nın taksileri, Dacia'nın diğer arabaları. Bayağı bir çeşitlilik koymuşlar. Güzel bir harita modu. Romanya haritası. Sizler de indirip test edebilirsiniz. Bu arada Scania'mızı tekrardan göstereyim şöyle. Orijinal, ben skin kullanmıyorum zaten. Orijinal bir şekilde arabamızı inceliyoruz.
Şimdi büyük bir ihtimal virajlı yollara gireceğiz. 6. vitese verelim de araba boş boşuna vites istemesin bizden. Şöyle bir gidelim. Evet, güzel. Arabanın içerisinden biraz dışarı karanlık gözüküyor ama onu da artık sonraki sürümlerde hallederler. Şöyle kamera seçenekleri var. Bu kamerayı da hareket ettirebiliyorsunuz. Sonra dördüncü kamerayla bu şekilde bakabiliyorsunuz. Tabii ön kokpit tasarım olarak çok kötü gözükebilir bu şekilde. Normal orijinali de böyle. Devam. Kornası da bu şekildeydi. Havalı korna yok. Normal aracın kornası bu şekilde yani. Evet. Fazla bir şey beklemeyelim değil mi? Otobüs modu kaliteli abi. Kendi süspansiyonu var. Kendi esnemesi var aracın. Bu da güzel. Bakın Dacia'nın taksisi geçiyor şu anda. Hatta biz onu geçtik. Güzel vurduk. Yalan yok. Bayağı iyi vurdum yani gittim de. Hiç sıkıntı yok yani. Az yine değdirdim abi. Az yine tamponunu aşağı aldım. Yok böyle bir şey. Kızma bana. Tampon değişecek olmuş. Hem ben de bu şekilde sana vurmuş oldum ya gelip de. Duster. Oyunda Duster görmek güzel ya. Tabii kaplama kalitesi bayağı bir sıkıntı. Şöyle 6. viteste bir kaldıralım bunu. 7'ye verelim. Virajlı yollar halen başlamadı. O virajlı yolların başlamasını Targu Jiu'dan sonrasıymış. O virajlı yollar başlayacak abi. Daha sonrasında Deva'ya ulaşacağız. İnşallah zorlayan bir yol stili yoktur orada. Çünkü aksi takdirde Videonun boyu uzayacaktır, dakikası ve ben şu anda muhabbet etmeye bir şey bulamıyorum. Oyun hakkında falan konuşacağım ama konuşamıyorum. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Hazırlıksız girdim ya videoya, o yüzden oldu. Yani boş boş saçmalıyorum böyle. Olsun, bu da bir şey. Viraja hızlı girince araba devrilir mi? Otobüs diye test ettik şu anda. Abi şu anda bir şey yok, bir sıkıntı yok. Kamera çok küçük geliyor bana ya. Kamera diyorum şey. Şöyle yakınlaştırıp da gidelim. Tamam. Şöyle biraz yakınlaşalım. Yakınlaştık, frene bastık. Rötarları çektik. Okey. Hadi bakayım yeşil. Üçüncü vites. Beşinci vites. Bir kırmızı ışık daha var. Onda da duracağız. Romanya'ya gelmişken bir tane şarkıcı alalım buradan ya. Yanımıza, değil mi? Olabilir. Romanya oluyordu. Genelde Romanya'dan çıkıyordu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam. Öyleydi. Bu iyi şarkıcılar falan hep. Mesela Otilya diyorum. İnna nereliydi ya? Roman değil mi? Romanyalı. Onu karıştırıyorum hep. Nereliydi lan o kız? Şöyle şu tarafa döneceğiz. Okey. Hadi bakalım. Bak Barış abi, direksiyonu boğazlıyorum. Bak ben burada kadın cinayet işliyorum ya. Sıkıyorum milletin boğazını. Haberin olsun. Bu arada bu videoda şunu söyleyeyim. Barış abiyle canlı yayın yapıyoruz. Müsait olduğum zaman ben müsait olduğum zaman onun kanalda canlı yayın yapıyorum. Haber veriyorum. Instagram'dan veriyorum. Facebook sayfalarından falan veriyorum. Gelin. Gelin muhabbet edelim. Ben de oradayım. Beraber muhabbet ederiz işte. Hem izlemiş olursunuz. Kaliteli canlı yayın izlemiş olursunuz. Hem de muhabbet ederiz. Barış abinin muhabbeti de güzeldir. Beraber onunla zaten oyunumuzu oynuyoruz biz. ETS oynuyoruz, PUBG oynuyoruz. Bilmiyorum, bakalım. Oynayacağız bir şeyler. Ya gelirseniz mutlu olurum. Hep beraber eğleniriz.
Dediğim gibi Instagram üzerinden, Discord'dan, Facebook'tan falan haberini veriyorum. Canlı yayın ne zaman yapılacak? Ona göre gelip izleyebilirsiniz canlı yayınlarımızı. Ve Twitch ve YouTube'dan yayın yapılıyor zaten. İkisinin de nerede olduğunu zaten yazıyorum. Ona göre gelirsiniz. Gelmek isteyenleri beklerim yani. Evet. Köprülü yoldan geçiyoruz şu anda. Virajlara girdik abi. Buranın yolları güzele benziyor. Şimdi yavaş yavaş üste doğru çıkacağız. Biraz hızlı giriyorum, evet. Yollar boş. Kurtulduk o kaza derdinden, yolların tıkalı olması derdinden. Man geliyor abi. Dikkat. Mana vurmayalım da. O eski araba bizi dümdüz eder o. O bizimkinden sağlamdır. Şöyle otomatik gaz vereyim ben. Sabitleyeyim arabayı. Fena değil. Mod fena görünmüyor. Tavsiye ediyorum. Hiç fena değil abi. Evet, hiç fena değil. Rahat dönüşleri var. Yolu rahat kavruyor. Şu kasma sorunu benim Save'den kaynaklı. Onu da size söyleyeyim. Save'in boyutu çok büyük ya. Gerçekten çok büyümüş. Ya 83 megabayt mı ne? Save dosyasının büyüklüğü. Ne yapayım abi, kasıyor. Her kaydedişinde kasıyor. Şöyle biraz daha gaz basayım. Biraz daha hızlanalım. Bu yol güzelmiş. Hoşuma gitti. Keşke biraz daha erken çekebilseydim videoyu. Böyle rahat rahat keyfine vara vara giderdik de. Şimdi ben biraz dediğim gibi gece video çekmesini sevmiyorum. Eskiden beri öyleydi. Gece video çekmesini sevmiyorum abi. Ne bileyim. Hani bünye zaten yorgun oluyor gece. Saat 12'den sonra tamam abi benim iş bitti. Bünye yoruluyor. Daha sonrasında işte artık dinlenmek. Ben bu saatte edit yapıyorum normalde. Şu anda editleri yapmıştım. Ve render'a bırakmıştım bilgisayarımı. Şu anda video çekmiyordum yani. Bu bir istisna oldu. Ya bugünden dolayı kaynaklı bu ya. Şu otobüs devrilmiyor falan dedik de az önce gidiyordu yani.
Yani bu arada süspansiyonları da test etmiş oluyoruz arabanın. Fena değil. Fena değil, güzel. Orada normalde başka araba olsa devrilirdi. Tır olsa devrilirdi yani. Gitmiştik. %100 gitmiştik. Ölmüştük abi. 79-78 kilometremiz kalmış. Bu yolda hemen şöyle bir hızlı hızlı basa basa gidelim. Dörtlüleri yaktığımızda animasyon yok. Tamam. Şeylerde animasyon var mı? Arabada. Animasyon arabada da yok herhalde ya. Tamam, şöyle bire basalım tekrar. Şehir içindeyiz. Şehir içinden roket gibi geçiyoruz. Binecek olan yolcu yok herhalde. <clears throat> Yakında Diyarbakır haritasının V4 sürümünün ilk videosu benim kanala gelecek. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. V4 sürümünün ilk videosu ve V4 sürümü hemen çıkacak değil. O boşuna beklemeyin arkadaşlar. V4 sürümünün çıkması Ekim ayını bulacak gibi. Çünkü Cengiz şu anda uğraşamıyor. Yapmıyor daha doğrusu. Vaktini ayıramıyor şu anda. Diyarbakır haritasının yeni sürümünde belki bu otobüste oynayabilirim. V4 sürümün ilk bölümünü bu otobüsle oynayabilirim. Güzel olabilir. Hem rahat rahat konuşuruz, muhabbet ederiz, oyunumuzu oynarız ya da yük götürürüz, belli olmaz. O anki duruma bağlı. Sizin otobüsü beğenip beğenmemenize bağlı videosunu. Ona göre ikinci bir bölümü gelebilir. Nasıl Travego'da yapmış olduğum gibi. Yani aynısını, otobüsün aynısını şeyde kullanmıştım. 2-3 bölüm kullanmıştım biliyorsunuz. Aynısını onda da yapabiliriz tekrardan. Sizlere bağlı yani, onu demek istiyorum kısaca. Evet, biraz aceleci davranıyorum bu akşam ya. Vay be. Hiç böyle araba kullanmazdım ben. Otobüsü devirmeye çalışıyorum, devrilmiyor. Mesela şuraya girelim. Evet, sonunda başardık. Sonunda başardık. Devirmedik ama biraz daha sert girseydim kesin uçardık yani. Evet, süspansiyonlar güzel, bizi hissettirmedi fazla. Direksiyon kütür kütür etmedi Allah'tan. Bakın. Süspansiyona bakın.
Bu ne abi? Bu nedir abi? Bu nedir? Bu nedir ya? <laughs> Ya abi bu ne ya? Gözünü seveyim, bu ne ya? Ya bu ne ya? Allah'ım bu ne ya? Bura yine durduk ya, helal olsun bize. Şehir içine geldik. Artık videomuzu bitirelim yavaş yavaş. Deva'ya geldik arkadaşlar o yüzden çünkü. Şöyle bir otobüsümüzü tekrardan bakalım. İçi güzel ya. Fena değil. Böyle ooo. Bayağı konforluya benziyor ama ha. Baksanıza ayak koyma yerleri bile var. İnsanın bacağı rahatsız olmasın diye. Böyle onun yerini bile yapmışlar ya. Helal olsun. Scania abi çalışıyor, ne yapsın. Evet, otobüsümüzden beraber roket turizm olarak geldik. Scania Touring otobüsümüzden beraber geldik bu yolu tabii ki de. Bir sonraki bölümde Deva'dan çıkalım. Bilmiyorum nereye doğru gidelim. Tekrar geri gidebiliriz ama şu başka yollardan gideriz. Bilmiyorum, hiç emin değilim. Bir yere buluruz yani. Şuralara geçmek istiyorum, Baltı'ya falan. Onları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. O zaman veda edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.